Biz bunların hepsiyle savaştık. İşin garibi içeriyle de savaştık. O daha da tehlikeli. Onun için eğer bir hata var ise inanıyorum ki en büyük hata benimdir. Haklarını helal etsinler.
Of of, yüzdük yüzdük geldik yine boklu dereye her zamanki gibi. Çünkü Galatasaray başarılı oluyorsa mutlaka ardından hemen bir kaos çıkar. Tıpkı 2000 yıllarında olduğu gibi önce UEFA şampiyonluğu, sonra Süper Kupa derken o Galatasaray acaba Şampiyonlar Ligi'ni alacak mı derken ki hatta ardından bir Şampiyonlar Ligi çeyrek finali de gelmişti. Ama ondan önce zaten artık bir şeyler kopmaya başlamıştı. Çünkü başarı oldu mu hemen birileri paylaşmaya çalışıyor ki paylaşamıyor sonra. Ve hemen ortada kalıyor bazı şeyler. Neydi o? Erden Timur'du. Ortada kaldı. Herkese de kendi basın toplantısında anlattığı gibi tutunacak dalım kalmadı dedi. Ve bu yüzden istifa ediyorum veya işi bırakıyorum dedi. Bence de %100 haklı. Çünkü geldiği günden itibaren bazı şeyleri doğru düzgün açıklayan, Galatasaray'ın haklarını savunan, tabii ki güzel transferler de yapan, başarısız transferleri de olmuştur. %100 Galatasaray'ın hakkını her yerde savunan, herkese cevap verebilen, olması gerektiği gibi açıklamalar yapabilen ve sadece kendi yönetimi tarafından sürekli fren yiyen, özellikle ikinci döneminde bu görevi çok iyi üstlendi diye düşünüyorum. Ama yapacak hiçbir şey yok. Çünkü Erden Timur'un bir basın toplantısı vardı Dursun Özbek yanında otururken. Erden Başkan konuşmaya çalışıyor. Dursun Özbek sürekli sözünü kesiyor. Bazıları hatırlar hangi basın toplantısından bahsettiğimi. O günden sonra bazı şeyler koptu ve acayip yerlere kadar geldik. Nasıl? Şöyle 2 yıl üst üste şampiyon oluyoruz. Gayet de güzel bir kadromuz var. Kadronun omurgası belli. Kadronun hocası da belli. Bu arada Okan Buruk'un sanırım hala sözleşmesi uzatılmadı. Neyi bekliyorlar onu da bilmiyorum. Belki yanlış biliyor olabilirim ama hiçbir yerde sözleşmesinin uzatıldığını okumadım. Onun da çok yalnız kaldığını bu saatten sonra söyleyebilirim. Bunu da sonra konuşurum biraz. Ama Erden Timur belli ki doğru düzgün Galatasaray'ı savunduğu için hem Dursun Özbek tarafından hem de başka yöneticiler tarafından dışlandı. Bunu da açık açık açıkladı. Belki isim vermedi ama hepimiz biliyoruz kim o isimlerin olduğunu. Ama yılanın başı tırnak içinde maalesef Galatasaray Başkanı Dursun Özbek oldu. İlk döneminde olduğu gibi başkanlık döneminde sürekli böyle antin kuntin işlerle uğraşan bir başkan olduğu için Galatasaray'ın menfaatlerini unutabiliyor. Kişiler üzerinden siyaset yaptığı için Galatasaray iç siyasetinden bahsediyorum. Başarılı insanlara tahammülü yok. Kendisi ön planda olmak istiyor. Ben böyle algılıyorum. Sizler nasıl algılıyorsunuz bilemem. Burası tabii ki benim kanalım. O yüzden benim fikirlerim ön planda olacak. Siz de istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz tabii ki. Ama ben burada Dursun Özbek'in egosunun tatmin olmadığını düşünüyorum son 2 yıl içerisinde.
Yanında Metin Öztürk'ün de aynı şekilde ve diğer bazı bana göre önemsiz yöneticilerin de önemsiz, gereksiz, haddinden fazla eleştirdiklerini düşünüyorum Erden Timur'u. Ve iş buraya kadar geldi. Adam zorla istifa etti veya ettirildi. Bunu da herkes kendine göre değerlendirebilir. Benim aklımda kalan bazı açıklamaları var. Benim için manşet olabilecek açıklamalar Erden Timur'un son 2 yıl içerisinde ama özellikle son basın toplantısında. Ben üzülüyorum hem kendi adına tabii ki, çünkü Galatasaray'a emek vermiş bir insan. Galatasaray'a çok fazla para vermiş bir insan. Arkadaşlar sponsorluk ne demektir? Aslında karşılıksız para vermektir. Yani senin ismin bir yere yazılacak, sen de para vereceksin. O kadar. Yani bunun bir menfaati yoktur ekstradan. Basketbola yıllarca sponsor olmuş. Galatasaray'a forma sponsor olmuş. Hem basketbol hem futbolda. Ve daha sonra hepimizin bildiği gibi yöneticilik yapmış bir insandan bahsediyoruz. Ve bunları bir milyarder olarak yapıyor. Yani ilk defa parası olan bir Galatasaray'a gelmiş ve menfaatsiz bir şekilde Galatasaray'a destek olmuş. Tabii bunu harcayacağız. Çünkü doğal. Genel kurulda 1,5 yıldır bunun zemini yapıldı. Bazı insanlar sürekli Erden Timur'u konuştu. Atanmış adam falan filan gibi laflar söylendi. Yani o atanmışın niye sürekli ön planda olduğunu söyleyenler oldu. Ve ben bunu 1,5 yıldır dinledim. Ve bir yerde bu işin yönetime de sirayet edeceğini tahmin ettim ki öyle olduğunu düşünüyorum. Öyle görüyorum. Çünkü neden böyle başarılı bir insan sürekli eleştirilir? Neden böyle ön plana atılır? Herhangi bir negatif odakta. Tabii ki ondan rahatsız olunduğu için. Olan yine bence Galatasaray oldu. Çünkü bakıyorum geçmişte aşırı derecede başarısız olmuş insanlar. Cenk Ergün gibi insanlar. Yaptıkları iyi transferler de olabilir bu arada bu insanların ama maliyetleri de konuşulması gerekiyor. Bu kişinin özellikle yaptığı transferlerin. Yani en son yaptığı transfer Sergio Oliveira mesela Cenk Ergün'ün. Ah, kaldı elinde. Transfer olduğu gün söyledim. 32-31 yaşındaki adama 4 yıllık sözleşme veriyorsun. Hem de garanti. Gider mi? Hem oynamıyor hem gitmiyor. Al işte sana bir problem. Böyle adamlara kaldı Galatasaray. Yok Dursun Özbek transferleri artık kendisi yapmak istiyormuş. Anladınız mı şimdi neden Erden Timur ittirildi? Yani Galatasaray camiasından dışarı doğru ittirildi. Çünkü bazıları Erden Timur'un yaptığı transferlerden ve oradan aldığı övgülerden rahatsız olmuş. Ve bunu yapan kişi kim? Bana göre başrol Dursun Özbek. Niye başrol? Çünkü hepimiz biliyoruz ki seçilmeden önce ikinci döneminden bahsediyorum. Yani Erden Timur'dan beraber geldiği dönem. Dedi ki ben sadece bir dönemlik geliyorum dedi. Ondan sonra daha genç, daha dinamik arkadaşlara bırakacağım işi dedi. E ne oldu? Yine seçime girdin. Ha şurada tabii bunu da diyebiliriz. Taraftar yeniden seçilmesini istedi. Ama onun seçilmesini istemedi. Başarılı oldu diye kalsın veya bir daha seçilsin istedi. Ama özellikle Erden Timur var diye bunu taraftar istedi. Dursun Özbek için istemedi ki. Bu süreçte üzülenecek tek taraf Erden Timur ve Galatasaray taraftarı tarafıdır. Ha bundan sonrası yine iyi gider, yine şampiyon oluruz. Bunu bilemem. Ama Galatasaray'da her zamanki gibi bir şeyler sürekli kaosa doğru sürükleniyor.
Çünkü mutlaka birileri nemalanmak istiyor bu durumda. Ha, bu durumdan kim nemalanmak istiyor onu da görüyoruz bence. Bunun devamında ne olur? Onu da konuşalım biraz. Okan Buruk olur. Ben size şimdiden söylüyorum. Okan Buruk'un sözleşmesi büyük ihtimal her şeye rağmen uzatılır. Bana göre 2 yıllık uzatılması gerekiyor. Bunun yorumunu da daha önce yaptım. Çünkü artık yani bu bir yıl sanki stajyermiş gibi sürekli böyle en kısa ihtimalle veya en kısa süreyle uzatılan sözleşmeler bence Galatasaray camiasına yakışmıyor. Okan Buruk daha fazlasını hak ediyor. Ki bunu ben oynattığı futbolla %50 eleştiren bir insan olarak söylüyorum. Ama başarı bence bir yerde ödüllendirilmeli. Ama yine de her şeye rağmen artık Okan Buruk yalnız, ben size söyleyeyim. Mr. Dursun Özbek'in ilk döneminden gelen yabancı antrenörler aşkı ve o zaman yaptığı yabancı antrenör, teknik direktör tercihleri hala benim aklımda mesela. Tudorlar, Riekernkler, saçma sapan isimler. Bunları unutmayalım. Ben biliyorum yani yarın ilk 2-3 kötü sonuç, sallanmada falan Okan Buruk'a geçmiş olsun. Ben size söyleyeyim. Asla ilk sallantıda böyle şeyler yapılmamaları herhangi bir hocaya. Ama bunlar yapacak, ben size söyleyeyim. Ve en hak etmediği anda yapılacak bu. Haberler yollanacak medyaya önce. Sonra işte şu yabancı hoca ile görüşülüyor, bu yabancı hoca ile görüşülüyor. İddialar ortaya atılacak. Ve ilk ham yapılacak kişi bu saatten sonra Sayın Okan Buruk'tur. Ondan sonra tepe taklak gideriz, ben size söyleyeyim. Saçma, saçma sapan işler yapılır ondan sonra. Hatırlayınız. Ünal Aysal Fatih Terim kavgası ve akabinde olanlar. Transferlere gelince ben size şimdiden söylüyorum, Erden Timur basın toplantısında dedi ki ben listeyi verdim, çalışmalarımı yaptım, o şekilde ayrılıyorum dedi. Bence o liste şimdiden bay bay oldu. Yani çöpe falan atılmıştır o liste çoktan. Dursun Özbek'in bambaşka fikirleri ve akıl hocaları vardır bu konuda. Bu konuda da çok korkuyorum. Sergio Oliveira'ya 4 yıllık sözleşme veren o yaşta o zihniyet garanti paralarla kim bilir kimlere neler yapar. Belhanda'nın sözleşmesini hatırlatmaya gerek yok galiba. Bu Belhanda kötü futbolcu anlamına gelmez. Hatta Sergio Oliveira'nın da asla kötü futbolcu anlamına gelmez. Ben başka şeylerden bahsediyorum. Aklıyla mantığıyla düşünen Galatasaraylılar şu an ne demek istediğimi çoktan anladı. Çünkü uzun vadede bazı transferler, iyi transferler de olsa da inanılmaz zarar veriyor Galatasaray'a. İnanılmaz zarar veriyor Galatasaray'a. Çok fazla konulara girmek istemiyorum. Erden Timur'a inanılmaz iftiralar atılıyor. Hala atılıyor. Bazı yerlerden acayip acayip baskılar geliyor. Üzücü. Erden Timur'un bence en çarpıcı bazı açıklamalarıyla sizi yalnız bırakacağım. Kısa kısa açıklamalarıyla özellikle son basın toplantısında anlattığı bazı şeyleri benim için değerliydi. Önemliydi. Uzun zamandır video yapmadım. Buraya kadar dinleyeniniz olduysa teşekkür ediyorum. Sürekli aboneler geliyor.
Herkese teşekkür ediyorum abone olanı. Burası Galatasaray taraftarının da kanalıdır. Benim de Galatasaray taraftarı olduğumu düşünerek, bilerek söylüyorum. Çünkü ben burada fikirlerimi paylaşıyorsam sizler de davetlisiniz. Her zaman, her videonun altına, her yorum yapabileceğiniz yerde sizin de yorumlarınızı açıkçası bekliyorum. Ve benim için çok değerli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım çok daha güzel bir video olacaktır. Belki bir transfer videosu mesela olabilir. Güzel bir transfer videosu. O zamana kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Kim olursa olsun fark etmez, babam da olsa. Dursun abi yarın yaparsa karşısına böyle mıh gibi dikilmezsem adam değilim. Onu çok söyleyeyim. Kim yaparsa yapsın. Bir rakamı eksik verelim, yanlış verelim muhabbeti olduğunda, bir şey olduğunda ben hiçbirisini yapmam. TSKB ile yapalım diyen ben değil miyim Dursun abi? Kimseye yanlış bilgi veremezsin. Bu imkansız. Boynunu kesersin, veremezsin.
Ama açıkladım zaten, bu bir kere bırakıp gitme hikayesi değil. Yani kalmak için her şeyi yapma. Değil mi İnsan? Ve şunu düşünmeleri gerekiyor herkesin. Ya insan bir şey için, Galatasaray için yaşayıp şey yapar ama insanın nasıl ki anasından, babasından, çocuğundan bile daha değerli şeyler vardır değil mi? Gider memleket için canını verir. Yani bu buradaki şey. Bu da insanın en büyük çünkü şeyi değerleridir ya. Tüm değerleriniz, her şeyiniz şey altındayken tabii ki bununla mücadele etmeniz gerekir. Ve bu tek kişisel bir şey mücadele değil. Herkesin birlikte bu işe karşı duran, bu işin Galatasaray'a çok velayetini yapanların mücadelesi olacak. Ve geçen bir şey okurken şey yaptım. Bir sözü çok hoşuma gitti. Onu <laughs> söylemiş olayım yani. Mevlana şey diyor işte, sükût eyledim kahrı var dediler. Biraz söyledim zehri var dediler. Sustum kahrından susuyor dediler. Biraz konuştum zehrini kusuyor dediler. Diyecekler yani. Bunu ben insan vicdandan eminse ne dendiğinin önemi yok. Yani kaç gece sonra eve gelmişken geldiğim bir günde bile onları yalnız bıraktığım için üzülmeyeyim diye yatağıma sarı kırmızı çiçekler bırakan eşime çok teşekkür ediyorum. 6 yaşında mezuniyetime, öğretmenine mezuniyetine babam gelmez onun vakti olmaz deyip bana onu bile söylemeyen, yani onu hayır cevabı vermeyeyim mi, beni üzmemek için onu söylemeyen Özür diliyorum. Oğluma, bana her koşulda 20 yaşındaki bir insan gibi akıl veren, fikir veren, 10 yaşındaki her zaman da haksızsam eleştiren kızıma, bak işte oğlan ağlatıyor, kız güldürüyor, hep şey vardır yani <laughs> işte kızıma teşekkür ediyorum. Telefonlarını bile belki yüzlerce defa açamasam da o yaşlarına rağmen ufacık bile olsa bana sitem etmeyen, kırılmayan anneme, babama, ablama, eşimin ablalarına, tüm aileme teşekkür etmek istiyorum.